Bu Deccal. Ondan sonra Müslim-i Şerif hadisi. Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anh rivayet ediyor. Sahih-i Müslim. Yeti alel kavm. Milletin yanına geliyor. Fed'uhum. Diyor ki bana ibadete sizi davet ediyorum. Rabbiniz benim. Fü'minun. Bütün millet iman ediyor ona, inanıyor. Feyemurus semâ fetumtar. Hemen o anda gökleri emrediyor. Yağdır. Hemen gök yağdırmaya başlıyor. Vel arda fetumbit. Yere diyor. Bitir. Bir anda yeşeriyor, mahsuller veriyor. Müslim hadisi bu. Allah bunu imtihan için veriyor. Dikkat edin. Bunları duymanız lazım. Başınıza gelebilir. Allah muhafaza. Çocuklarınızın başına gelebilir. Nasıl duyuracağız? Feteruhu aleyhim sarihatum etfale mâ kânet duran ve esbegahu duru'an ve emeddehu havâsıra. Açlıktan, kuraklıktan, kıtlıktan yıkılmış, ölümle pençeleşen millet, o Deccal onlara gelir gelmez ona inandıkları anda bütün hayvanlarının memeleri sütle doluyor. Efendim hayvanlar tavlanıyor, semizleniyor, insanlar yiyor, içiyor. Oh! Adam diyor bana ne ya? Deccalmış mı değilmiş mi işte, yediren içiren Rabbin odur diyor. Görüyor musun? Sümme yeti alel kavm fed'ûm feruddûne aleyke. İmtihana bak şimdi. Geliyor öbür millete. Onları da davet ediyor. Onlar diyor hadi git işine be. Deccal mısın nesin <laughs> diyorlar. Deccal mısın nesin yok. Deccal yani. Feyansarifu anhum. Diyor ki görürsünüz diyor. Sizi diyor, beni inkar ettiniz diyor. Sizi helak edeceğim diyor. Feyusbihûn mümehhalîn. Leyse beynim şey min envâli. Şimdi ne olması lazım? İmtihan ya bu. Halbuki Allah ona inananları aç bırakması lazım. İnkar edenleri mamur etmesi lazım. Ama imtihan öyle olur mu? Olmaz. İmtihan nasıl olur? İmtihan zorlukla olur. Bu sefer Mevla ne yapıyor? Onu inkar edenler ellerinde hiçbir şey kalmıyor. Kuraklığa düşüyorlar, perişanlığa düşüyorlar. İşte o anda imtihan. Ha bilirsen hadisi, zaten buna inanmayanlar böyle olacaktı. Ha, o hadis seni orada kurtarıyor. Ama bilmeyince hemen bir yorum. Ya inananlara bak nasıl zenginleştiler, biz inanmadık ne hale geldik ya. Uyalım bari buna demeye başlıyor. Onun için mutlaka bu nübüvvet ilminden dinlemek lazım. Yoksa Allah muhafaza akıl ve mantık istop eder. Ekdâm erbâbil hicâkel hazef. İmam-ı Rabbani buyuruyor. Akılla, mantıkla, felsefeyle ben doğruyu bulurum diyenlerin ayakları takma ayak gibi, saksı ayak gibi, alçı ayak gibidir. Memellezî temkînû yâsefi. Teessüf ederim diyor. O ayakla kaç adım gidilir? Akıl mantık orada yürümez. Bak vahye dayanacaksın.
Hiç mallarından eline bir şey kalmıyor. Müslim hadisinde ennehu yamuru bil garibeti feyekûl lâ ahrici kunûzeki fetetbe'u kunûzâke yâsî bin nehl. Harap bir yere geliyor. Viran, yıkık, eski şehirler var ya böyle hiç ıssız, sessiz. Geliyor oraya diyor ki sende ne kadar gömüler, hazineler, defineler varsa çıkart bakayım diyor. Bütün yerin altında ne kadar böyle direk gibi, sütun gibi ne kadar hazineler var diyor. Arı beylerinin başına nasıl arılar toplanıyor? O hazinelerin hepsi böyle çıkıyor. Sanki mıknatıs çeker gibi tutuyor. Hepsi onun yanına geliyor. Bütün dünyanın hazineleri. Hadi bakayım şimdi. Hakikaten yani. Hokkabazlık değil. Oyun değil. Sinema değil. Çıkıyor. Bütün hazineler geliyor onun yanına. İnanma bakayım şimdi. Nuaym İbni Hammad Kâbul Ahbar'dan rivayet ediyor. Ennehu yeti alen nehri feyemuru en yesile feyesil. Irmağın başına geliyor. Ak diyor. Irmak akıyor, coşuyor, taşıyor. Fümme yemuru en yerci'a feyerci'u. Irmağa dönüyor. Dön geri. Irmak geri gidiyor tersine. Geri gider mi? Gidiyor. Fümme yemuru en yeybese feyeybesü. Kuru diyor, kuruyor. Hadi bakayım. Onun için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namazda ne'udhu bike min şerri fitnetil Mesihid Deccal. Deccal şerrinden Allah'a sığınırım buyuruyordu kendisi. 5 vakit namazın akabinde yazdım onu namaz kitabında inşallah. Peşinden de bize de emrediyor. 4 şeyden Allah'a sığının, her namazın sonunda duanın kabul anında buyuruyor. Sığınılmayacak bir şey mi bu şimdi? Hoca efendi ben zaten kavuşamayacağım bu durumda. Yani boşuna <laughs> dua dua canımız çıkartma. Demeyin. Senin duanla çoluğun çocuğun kurtulur. Acımıyor musun gelecek nesillerine? Sen sünnet üzere ol, onlara bereketi gider inşallah. Sen sünnetle amel et. Efendim, ennehu ya'muru cebele Tûri Sînâ cebeli zeytân yentataha fentatahan. Tûri Sînâ dağıyla Zeyta dağı var orada. O kocaman iki dağ diyor ki tokuşun diyor. İki dağ geliyor birbirinden boynuzlarından hayvanlar tokuşur gibi tokuşuyorlar. Allah Allah. Ve emru rihin tüthira sehabe minel bahr. Rüzgarlara emrediyor. Denizden diyor bulutları kaldırın. Fetumdurallar yere yağdırın. Fetumdur. Hemen denizden bulutlar peyda alıyor. Rüzgar bu bulut peyda ediyor. Bulut geliyor dedi yere yağdırıyor. Diyor ene rabbul alemin, ben alemden Rabbim ve hâdihi şemsü tecri biizni, bu güneşler, bu güneş diyor benim iznimle yürüyor. Efe türidûne nahbisa, ister misiniz diyor onu bir durdurayım. Hadi bakalım şimdi. Feyekulle neam. Yap ya diyorlar, bir de onu görelim de tam iman edelim diyorlar. Feyahbisü şems.